Şşş, arkadaş, iki çorba getireceksin arkadaşım ya. Vallahi yeni yıla girdik burada ya. Mercimeğin hasadına mı gittiniz hep beraber? Ne yapıyorsunuz ya?
Keremcim biraz yavaş ama yani.
Ya Pirayecim yavaş da yani. Heriflerin işi bu ya. Allah Allah. İki çorba getirecekler ya. Açız aç. Millet aç.
Kerem sen en son ne zaman duş yaptın?
Pazar günü yaptım.
Yok artık.
Geçtiğimiz pazar.
Bir haftadır duş yapmıyor musun?
İşte yarın pazar, yarın alacağım. Niye? Ne var ki? Ne oldu?
Ay koku. Bu sakallar ne böyle? Uzattıkça uzatmışsın.
Ya hava soğuk, iyi geliyor. Ben seviyorum sakallarımı.
Allah Allah. Boncuk tak bari bir de.
Sakalıma karışma.
Ne yaptınız? Nasıl gidiyor Meral'le?
Meral mi? Kızım Meral'den sonra ne Sedalar ne Sevdalar ne Zeynepler ne Fatmalar yani. Oho, köprünün altından sular akıyor gidiyor ya. Ne Meral'i? Kim ne yapsın Meral'i? Aa! Hanımefendi ne yapıyorsun ya? Ya Allah aşkına ya, ne yapıyorsun akşam akşam ya? Ya bu kadınlara var ya, ehliyet verenin ben aklına şaşarım ya.
Kerem, sakin olsana biraz, önüne bak.
Bunlar var ya 5 sene falan araba sürmesi lazım. Ya Allah aşkına devam et ya. Gel. Hadi çok uzaklaşmadan buralarda böyle benim çevremde takılın, tamam mı?
Ne güzelmiş.
Tamam mı? Sana mı bakıyor ya? Sen geçsene şuraya. Sen niye bakıyorsun birader? Ha?
Şimdi okul öncesi eğitim çok önemli tabii. Ondan sonra bizde kurulan bir vakıf var arkadaşlarla, böyle küçüklü büyüklü artık hani herkes ne kadar cebinden ne şey yaparsa koparabilirse işte
Ah be abi ya. Ya böyle gol mü yenir abi Allah aşkına ya, şuna bakar mısın? Bak abi bak bak bak. Herifler resmen oynamayı bilmiyor ya. Ya Allah'tan var ya öyle iddia middia öyle şeylerimiz yok ya. Şuna bak abi ya. Ne haber Çiko? Ne yapıyorsun?
Ah ne yapıyorsun ya Kerem?
Şş, ne döktün kız buradan ha?
Ne o?
Hoppa! <laughs> Aslan aslan! Uf. <laughs> Ben bağlanmaya gelemem ya. Evlilik mevlilik bunlar bana çok uzak ya. Özgürlüğüme çok düşkünüm ben. Bakma böyle olduğuma. Gezmek, tozmak, kafama göre takılmak. Olayım bu yani.
Montun ne güzelmiş, çok yakışmış. Yeni mi aldın?
Ya teşekkür ederim. Evet ya, bu Porsche Design bunu böyle bir seri olarak ürettiler. Ayakkabısı, saati, cüzdanı falan da var. Ya zaten hani o Porsche ismi beni bayağı çarpıyor orada. Hani o yüzden alıyorum. Şimdi montunu aldım. Yarın gidip ayakkabısını falan alacağım. Ama var ya gerçekten çok yakışıyor yani. Denedim geçen. Bak Hakan, ben, Melih, Ersan abi, tamam mı? Hani işleri falan bitirdik, dedik ne yapalım? Oradan birimize esti abi gidelim kahveye, ne o okey oynayalım. Ne yapacağız? Fayans dizeceğiz anasını satayım.
Merhaba arkadaşlar. Selam.
Merhaba. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Neyse ben kalkıyorum. Burası çok kalabalık oldu şimdi zaten.
Nereye ya?
Konuşuruz abi, görüşürüz. Tamam şey yaparız ya.
Ay ay Allah kahretmesin ya. Of.
Ay Kerem ne yapıyorsun ya?
Ya bu niye izliyorsun böyle şeyler ya? Aman.
Ay filmden çok sen korkutuyorsun. Otur izle 2 dakika işte, bir şey yok, film o.
İşte bu bölgelerde çalışıyoruz biz genelde. Şu an ekipler orada. Geçen hafta arka taraftalardı. Oo reis.
Ne haber koçum?
İyiyim mirim. Allah'a şükür. Sen iyisin.
İyilik sağlık ya.
Ya ne diyeceğim? Biz bu çocuklarla konuştuk o arsa işi için. Yani onlar bir yaygaracı çıktı. Ben de sana şey oldum ya. Ne bileyim bir utandım yani.
Onların paketini alalım ya. Alalım Okan herif.
Onlar var ya benim çok canımı sıkıyor bak.
Kerem, beni seviyor musun?
Efendim? <laughs> Sevmek mi? Ya ben senin ismini yüreğime yazmışım ya. Benim gözüm senden başka bir şey görüyor mu zannediyorsun ya? Aşkımızı dağlara taşlara yazmak istiyorum ama o kadar güzel bir şey o taşın üzerinde olmaz diyorum. Sana gülüm diyemem. Gülün ömrü kısacık.
Kerem!
Ha efendim.
Bir yardım etsene, şunu şu tarafa bir alalım ya.
Nereye? Şuraya.
Ha.
Ya sen bırak kızım, tamam sen elinin hamuruyla ne şey yapıyorsun ya? Sanki kaldırabileceğim de ya.
Sağ ol.